Hepinize merhaba sevgili YouTube ailem. Ee, yeni aldığım eşofman takımını giydim. Şöyle dedim size de bir göstereyim. Şöyle giydim. Aldığım şalı da taktım. Bağlaması çok rahat gerçekten. Hatta yıkadım, direkt giydim. Ütü falan yok. <laughs> Öyle hani çok kırış kırış gerçekten olmadı ama bağlaması çok rahat, çok güzel. Hani hoşuma gitti. Hatta dedim şöyle ben mesela bir kat kıvırıp öyle bağlarım genelde. Bu sefer hani şöyle bağlıyorlar ya hep. Öyle dedim bağlamaya çalışayım ama bir türlü yapamadım. Onu da bir gün deneyeceğim inşallah. Eğer güzel olursa öyle bir bağlama tekniği de uygulamaya çalışacağım inşallah. Evet, ben şimdi böyle giyindim. Niye giyindim? Ee, şimdi beyaz eşya videosu çekeceğim. Hazır giyinmişken dedim size de yeni aldığım kıyafeti göstermiş olayım dedim. Evet, benim hoşuma gitti yani, ben beğendim. Ee, yani böyle herhalde görünüyor komple. Şöyle. Zaten dediğim gibi hani bol aldım bayağı bir. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir bol. Yani öyle zaten adı üstünde eşofman, rahat olmak gerekir. Ben de bu şekilde rahat ediyorum. Onun için bu şekilde aldım. Evet, görüşürüz diyorum. Evet, demin sizlere e, beyaz eşya ile ilgili bir video çektim. Ve Miray da e, o videomu sabote etmeye çalışıyordu. <laughs> E, resim çizmiş, o videoda göstermek istedi. Dedim kızım, e, vlogu başlatmıştım. Onda dedim gösteririz. Evet, şöyle bir resim çizmiş.
Hemen şu sensin.
Öbürü babam mı?
Eşarbım var.
Ha, eşarbını da çizdin.
Şapkam var babamın.
Ha, babana da şapka yaptın. Evet, güneş var.
Şurayı yapmaya çalıştım ama yapamadım.
Güneşler, bulut, dağlar var.
Bak anne.
Balon da çizmişsin. Şurada bir de kedi mi o, köpek mi?
Kedi.
Evet, bir de kedi çizmiş. Evet.
Pardon, köpek.
Köpek mi?
Köpek köpek.
<laughs> Evet, Miray resim yapmayı çok seviyor. Böyle sık sık çiziyor, bize gösteriyor. <laughs> Evet, görüşürüz diyorum.
<laughs>
Evet, şimdi üzerimizi değiştirdik ve mutfak moduna geçtik.
Mutfak.
Evet, yemek olarak e, soğanları kavurduk e, güzelce.
Ama anne ben değiştirmedim.
Evet.
Benimki hala böyle.
E, şey yemeği yapacağız. Kıymalı patates yemeği yapacağız. E, bir de dondurucudan şöyle kırmızı biber közlenmiş ve e, közlenmiş patlıcan çıkarttık. Bir de pilav olur. Bugünün menüsü de bu şekilde olacak. Görüşürüz diyorum. Evet, yemeğe başladık tabii. Yemeksiz çünkü olmuyor. Her gün ne pişireceğim derdi zaten ayrı bir dert. Biraz domates, biraz biber salçası koyacağım.
Arkadaşlar bu arada benim burada yoğurtum soğuyor değil mi anne?
Isınıyor aşkım.
Isınıyor yani. Soğuyor değil.
Ev yapımı salça olduğu için çok renk vermiyor. Onun için iki kaşık koydum. Çok gelmesin yani gözünüze. Aslında çok değil yani.
Çok sabır. Çok yavaş. Çok yavaş. Çok yavaş.
Evet, soğanı koydum, kavurdum, kıymayı koydum, kavruldu. Şimdi salçasını ekledim. Salçam da kavruldu ve sıra patateslere geldi. Baharat olarak da zaten sadece karabiber ekleyeceğim. Patatesleri de eşim doğradı da bayağı da küçük doğramış. <laughs>
Bakayım anne.
Bak anneciğim.
Ya çok küçük. Anne sen olsan.
Biraz dilim dilim olmuş.
Öyle doğramazsın değil mi sen olsan?
Evet aşkım. Evet, ben çekim yaparken o da sağ olsun yardımcı oldu. Yemeğin ön hazırlıklarını yaptı. Zaten yardımcı oluyor. Sabah da zaten şöyle bir sildik, süpürdük.
Ay su diyor.
Evet, güzelce kavurdum.
Ay su.
Şimdi suyunu ekleyeceğim. Ee, baharat olarak da söyledim miydi bilmiyorum. Karabiber koyacağım sadece. Şimdi suyumu da ilave edeyim. Suyum da kaynamıştı. Bismillah diyelim. Şöyle.
Soğuma. Ben sıcak su.
Evet. Zaten hemencecik olabilecek bir yemek.
Anne şey, bu su sıcak mı?
Hangisi aşkım?
Şu.
Yok anneciğim, o sıcak değil dedim.
O soğuk mu?
Pişe takılı değil ya, onun için sıcak değil. Evet, yemeğimiz pişe dursun. Evet. E, yemeğimiz pişerken dedim o arada da bir kahve yaptım. Dedim biraz kahve sohbeti yapalım. Hiç böyle oturup sohbet etmiyoruz.
Ve ben dedim ki ayırır mısın anne?
Evet, tabii kahvemin ortağı. Hemen anne ayırır mısın? Aşkım sohbete katılmak istersen buyur.
Yok.
<laughs> Ben almayayım mı diyorsun? <laughs>
Serhat'la konuştum şimdi de su da onlara gelmemiş. Kesikmiş.
O zaman bizde kesilmedi. Acaba bizde depo falan mı var? Şey, bu arada arkadaşlar sular kesilecek dediler.
İyi.
İki gün boyunca su yok dediler. Dün için, hani pazartesi ve salı günü için.
Ha.
Ee,
Şimdi konuştum da sekizde gelecek dedi bize bugün.
dün de kesik miymiş onlarda?
Herhalde. Galiba.
İki gündür onlarda şeymiş. Acaba bizim burada depo falan mı var? Hani su deposu oluyor ya mesela sitelerin. Acaba öyle bir şey mi var da suyumuz bizim gitmedi?
Bilmiyorum ki. Ya biz
Anne, şu da Suları şöyle.
Ya da kısım kısım bölge bölge mi?
Olabilir.
Daha bize gelmedi sıra.
Olabilir, olabilir.
İki gün boyunca da su kesintisi
Anne.
kırk sekiz saat
biraz zor yani, kırk
Anne
demiş aynen.
sekiz saat.
şöyle mi? Böyle hop, büyük mü?
Evet, büyük su deposu oluyor. Yani iki gün boyunca da su çünkü hani insanın can damarı. E, susuz çünkü hiçbir şey olmuyor. Yani e, tuvalet en büyük zaten ihtiyaç. Yemek yapacaksınız, onu yıkayacaksın, bunu yıkayacaksın, elinizi yıkayacaksınız. Hani e, ben zaten çünkü mutfakta böyle sürekli elimi yıkarım. Sürekli elim suda olduğu için e, yani böyle şey içerisindeydim. Biz iki gün ne yapacağız susuz diye. Allah'tan bizim sular gitmedi. Ee, ama gidebilir bilmiyorum. İnşallah gitmez. Hatta suları doldurduk. Sebil zaten arkamdaki su sebilini doldurmuştuk. Ee, ondan sonra aha, evet.
Anne bak şu değil mi?
Ee, zaten hani Sebil'deki su bitse bile hani BİM'den falan yine su alırız dedik de. Ee, ama banyoya falan böyle büyük şey kovalarına falan bayağı böyle bir su doldurmuştum. Bayağı bir su vardı. Hatta e, şeyde e, videolarda görmüştüm. Onu da diyordum yaparım diyordum. Böyle su e, kovasını dolduruyorsunuz hani su bidonunu suyla. E, ondan sonra ona bir delik açıyorsunuz. E, kapağını açtığınız zaman oradan böyle ince bir su akıyor. Hani elinizi falan yıkarken rahat olur. Ben de hatta diyordum öyle bir şey yaparım. Hatta görümcem e, yapmış, uygulamalı olarak WhatsApp'tan attı. E, ama onunki böyle yandan böyle farklı yerlere fışkırıyor. E, o da zaten uyarı yaptı, dedi tornavidayla yap dedi. Çünkü biz dedi bıçakla yaptık dedi. Bıçakla açınca böyle farklı yerlere doğru hani su gidiyor. E, yani ondan da bir öneri almış olduk da. Ama Allah'a şükür ihtiyaç yok şu anda. E, evet. Bu arada sizler neler yapıyorsunuz?
Kahvemizi yudumluyoruz.
Bizler Allah'a şükür çok iyiyiz. Günlerimiz zaten evde geçiyor. Herkesin de öyledir karantina günlerinde. Her gün birbirinin aynısı gibi.
Arkadaşlar, hem bize çok güzel yorumlar yazıyorsunuz değil mi anne?
<laughs> Evet aşkım. Ee, evet, Miray'a da hani okuyorum sizin yazdığınız yorumları. Miray'ın da çok hoşuna gidiyor. Çok seviniyor. Anne diyor kim yazmış diyor, ne yazmışlar diyor. Öyle çok hoşuna gidiyor yani onunla ilgili yazılan yorumlara da çok seviniyor kuzum. Ee, evet. Ee, bir de hani bir şey sormak istiyorum.
O yüzden
Mesela e, takip edenler, biz Kocaeli'de oturuyoruz. E, takip eden arkadaşlar mesela sizler nerelerden takip ediyorsunuz, nerelerden izliyorsunuz? Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. E, ayrıca sessiz takipçilerim de yazarsa çok sevinirim.
ya İstanbul, Giresun'da
Evet, nerede oturuyorlarsa e, oraları yazarsanız memleketinizi çok sevinirim. E, evet, dediğim gibi sessiz takipçilerimiz de oluyor. Ben de mesela çoğu kanalı takip ederdim. Çok nadir yorum yazardım.
nerede?
E, ama şimdi keşke diyorum hep yazsaymışım. <laughs> Ama siz benim gibi olmayın, ne olur yorum yazın. Sessiz de kalmayın. Yani bir e, nasıl bileyim? Ay nasıl bileyim? Nasıl konuşamadım da. Nasıl diyeyim? E, yani en ufak bir şey de yazsanız e, bizi çok mutlu edersiniz. Yani küçük bir şey de olsa bir e, yorum bırakırsanız çok mutlu oluruz.
Arkadaşlar ben
Desteklerinizi çünkü hissettiğim zaman daha bir böyle şevkle e, çekimler yapıyoruz.
Evet, ne söyleyecektin aşkım?
Yani siz bana daha çok yorumlar yazarsanız daha çok mutlu olurum.
Evet, Miray'a daha çok yazın yorumu.
Ve daha çok mutlu olurum o zaman.
<laughs>
Değil mi anne?
Evet, Miray'ı mutlu edin lütfen.
Evet, beni mutlu edin.
Evet, bu arada da e, Batuhan da lise ikiye gidiyor.
Beni mutlu edin.
Onun da öğretmenleri sıra sıra ödevlerini gönderiyor. Bugün de e, konusu şeydi, e, edebiyattan iki tane türkü hani yörelere göre araştırıp onu yazmaktı. Bir tanesini Batuhan Çarşambayı sel aldı. Türküsünü yazdı. Bir tanesi de dedim oğlum Giresun'dan yaz dedim. E, Giresun'un içinde türküsü var. Giresunlu olanlar belki bilir. Çarşambayı sel aldığı zaten herkes bilir de Giresun'un içinde e, onu herkes belki bilmeyebilir. Şöyle kısacık bir tabii şey olarak söylemeyeyim de. Hani Giresun'un içinde iki sokak arası altı kurşun attılar üstte bıçak yarası bıçak.
Çek.
Ee, vuruldum düştüm yere gidemedim uzağa, ne ederim sevduğum düşürdüler tuzağa.
<laughs>
Giresun'un içinde yeşil fındık bahçesi vurdular sevdiğimi yani Feride'mi. Yere düştü kopçası, vuruldum düştüm yere gidemedim uzağa, ne edelim sevduğum düşürdüler tuzağa. Vuruldum sevduceğum, e, karar e, yok kanar yüreğim kanar, e, alamadım ben seni yanar yüreğim yanar. Yine aynı nakarat geliyor. <clears throat> Bunların hani türkülerin hikayesini demiş.
Hatta anne gösterelim.
Gerçekten e, hani mesela eski Türk filmlerine hani konu olur ya. Aynı onun gibi hikayeleri var. Mesela işte e, kız aşık olur, araya bir tane şey girer. E, aslında hani e, filmleri de diyoruz ya, izliyoruz mesela eski Türk filmlerini falan. Onların da hep aslında e, konuları yaşanmışlıklardan da hani alınıyor. Bazen diyoruz ki aa hani abartı böyle şey mi olur deniyor ama aslında gerçek hayatta da var olan şeylerden zaten çoğusu oluyor. Tabii kimisi çok abartı da. Mesela bu türkünün hikayesini de şöyle kısaca <clears throat> mesela söyleyeyim size. E, Feride adında bir kız varmış. Tabii ki güzelmiş. Güzel <laughs> imgesini hani vurmak lazım. Giresunlu ne de olsa diyormuşum. <laughs> Evet, e, bu kıza sevdalı iki tane delikanlı varmış. E, yani iki tane delikanlı arasındaki yaşanan çekişmeyi anlatıyor. E, ondan sonra e, Feride Giresun'un şirin bir köyünde yaşıyormuş. E, genç kızı köyün mazlum delikanlısı e, Ömer tutkulu bir sevdayla seviyormuş. Feride'nin ailesi de bu birlikteliği onaylamış. E, Feride ile e, birlikte e, Ömer'di değil mi? Evet, Ömer, e, yani iki sevdalı oluyorlar. E, sonra köyün bir de belalısı varmış. Bu da Musa'ymış, yani kötü adam. E, Feride e, Ömer'le e, bir sevda yaşadığını öğrenen Musa çılgına dönüyor. E, sonra peşine de adamlarını takıyor. Ömer'i bir güzel dövüyorlar öldüresiye. E, sonra e, e, Ömer de hani tabii ki vazgeçer mi? Tabii ki vazgeçmez. E, Feride'nin evine gidiyor. E, ailesini de alıp istiyorlar. Neyse bunlar e, söz kesiyorlar. E, ondan sonra e, Musa da her fırsatta bunlara zulüm işkence etmeye devam ediyor. İftiralar atıyor falan filan.
Sonra bu iki genç ailelerinin de rızasıyla kaçma kararı alıyorlar. E, ondan sonra da e, kaçmak için buluşuyorlar. Bu iki gencin yolunu Musa kesiyor, kötü adamımız. E, gözünü kan bürüyen Musa acımadan bu iki sevdalı genci öldürüyor. Bunun üzerine de tabii e, bir türkü yazılmış. Evet, türküyü yazan da adını da söyleyelim, Ali Osman Özyakupoğlu'ymuş.
Anne, Osman.
Güzel de bir türküdür hani eğer şeyse internetten açıp dinleyebilirsiniz. Giresun'un içinde diye. Ee, Feride.
Anne, Osman.
Efendim aşkım. Osman. Osman ne aşkım?
Anne, Osman'ın film var ya, o, o hafıza nasıl?
Ha o.
<laughs>
<laughs> Bu Osman o Osman değil aşkım. Öyle bir geçer zaman ki Osman vardı onu diyor.
Anne, Osman Gazi Paşa.
Ha sen Osman Gazi'yi mi diyorsun? He, bu Kuruluş Osman'daki Osman'mış. Bak ben de karıştırdım. Yok anneciğim o değil. Evet, Çarşambayı sel aldı da yine aynı iki aşığın hikayesini anlatıyor. Hatta onun üzerine de yani mesela bir e, dereye şey değirmen bile yapılmış hani o türkünün üzerine iki genci e, buluyorlar.
Ertuğrul'la. Ertuğrul.
E, bir kaya var. E, sonra yetmişli yıllarda zaten yıkılıyor o değirmen. E, yani o gençlerin hikayesinin de anlatıldığı bir türkü. Ya zaten böyle hani bilmiyorum belki çoğunuzda da vardır. Ben mesela böyle tarihi bir yeri gezdiğimde, mesela diyelim eski bir yapı evin önünden geçtiğimde e, böyle hep merak ederim. Acaba o evde neler yaşandı? Ne hüzünler yaşandı, ne mutluluklar yaşandı, ne sevinçler. E, ne- mesela e, yemekler yendi, e, güzel, mutlu, huzurlu veyahut da gözyaşlarımı döküldü, neler oldu? Hani mesela çok böyle eski hani yapılar olur ya mesela koşk, aman koşk. Hani köşktür veyahut da böyle çok eski bir yapı ev böyle gördüğüm zaman bir yerde böyle direkt hani böyle e, nasıl derim özel bir gücüm olsa da böyle mesela taşına duvarına dokunsam da böyle hani o an böyle gözümün önünden film şeridi gibi geçse diye hani çok merak böyle içerisinde olurum.
Babama söyleyeyim, söyleyeyim mi?
Yani tarihi şeyleri zaten e, herhalde Burcu'mun da özelliği böyle anılara şeylere önem vermem. O tarihi şeyleri de çok merak ederim. Mesela hep şeyi falan izliyorum yani Kuruluş Osman'ı falan. Mesela şeye çok gitmeyi çok istiyorum. Hani o tarafları gezmeyi, orada hani onların yaşadığı yerlere gidip hani oraları görmeyi, etmeyi, yani o tarihin yaşandığı yerleri. İnşallah Rabbim nasip eder de hani böyle zaten e, en büyük hayalim bilmiyorum.
Arkadaşlar, ben de bu aralar hiç hasta olmuyorum değil mi anne?
Evet. <laughs> Daha yani yakın bir zamanda oldum geçti. Bir hafta mı oldu? On gün mü oldu?
Ama artık hasta olmuyorum değil mi anne?
İnşallah. İnşallah bundan sonra hepten geçer. Ee, evet dediğim gibi e, benim hani böyle şöyle bir hayalim var. İnşallah Rabbim de nasip ederse çocuklar falan da hani evlenmeden önce inşallah.
Anne, ben benim ne hayalim var söyleyeyim mi?
Söyle aşkım.
Güneş batışını izlemek.
<laughs> <laughs> Onu izleyebiliriz aşkım. Küçük bir hayalmiş inşallah. Ee, evet, dediğim gibi hani en büyük hayalim çocuklarla birlikte şöyle hani hiçbirisi evlenmeden e, nasıl diyeyim Türkiye turu gibi bir şey yapmak istiyorum. Mesela bir yaz e, diyelim ki Ege bölgesini gezmek istiyorum. E, şehirlerin mesela hani şeyini çıkarıp o şehirde mesela ne yenir, neyi meşhurdur. E, işte hani onları yemek. Ondan sonra e, tarihi yerlerini gezmek. Hani bilmem şurası meşhurdur, bilmem burası meşhurdur. Hani oraları gezmek, e, tarihini hani öğrene öğrene. Çünkü hani böyle boş boş gezmek değil de mesela Çanakkale'ye falan da gittiğimizde e, gezmiştik Çanakkale'yi. Yani nasıl diyeyim, insan böyle bambaşka bir duyguya, hisse kapılıyorsunuz. E, hani oraları böyle tarihi koklaya koklaya, böyle özümseye özümseye, hatta dediğim gibi hani şöyle bir e, sihirli gücünüz olsa da hani o taşa toprağa dokunduğunuzda oralarda neler yaşanmış, hani o ana böyle gidip böyle e, görebilseniz böyle neler yaşandı, neler oldu, neler bitti diye. Hani öyle bir gücümün olmasını çok isterdim yani.
Senin söylemen bittiyse ben söyleyebilir miyim bir şey?
Benim söylemem bitmiyor aşkım da sen araya giriyorsun. Buyur.
<laughs>
Söyle.
Bu arada benim en çok istediğim hayal ne söyleyeyim?
Hı. Söyle aşkım.
Hem de çok çok güzel.
Evet, bir an ışık gitti geldi.
Pardon. <laughs> Hayal değil.
Söyle aşkım.
Arkadaşlar.
Söyle.
Arkadaşlar. Siz de hasta olmayın sakın.
Evet, bu dua daha çok anneciğim. Hayal değil, dua. Hani Allah'a evet dua edebiliriz.
Rabbim sizi Rabbim sizi hasta etmesin.
Amin inşallah. Güzel kalpli kızım benim. İnşallah sizler de hasta olmayasınız. Hep iyi olasınız, sağlıklı olasınız. Ee, şu zaten pandemi süreci de inşallah böyle bir an önce biter gider. Herkes sağlıklı, sıhhatli, mutlu, huzurlu bir şekilde yaşarız inşallah. Güzel kalpli kızım. Ee, evet, nerede kalmıştık? <laughs> Böyle ikide bir sözüm kesiliyor ama olsun, araya tatlı birisi giriyor en azından. Sizler de zaten seviyorsunuz Miray'ı ama ben nerede kaldığımı biraz böyle karıştırabiliyorum.
Karıştırıyoruz.
Ha, evet, dediğim gibi mesela Ege'yi şehir şehir gezmek istiyorum. Mesela e, bir yaz işte hani Doğu bölgesini, bir yaz işte Akdeniz bölgesini, e, yani böyle sıra sıra gezmek istiyorum. Çocuklar hani evlenmeden önce arabayla birlikte mesela bir gün bir şehirde veya o şehirde gezilecek görülecek çok yer varsa mesela iki üç gün kalıp, hani nedir böyle pahalı bir otele gidip de değil de E, şöyle uygun yollu pansiyonlar olabilir. Zaten yemeği de hani oranın nesi meşhursa oralarda e, yenilir içilir. Ekonomik bir tatil yapma planları e, var. İnşallah Rabbim de nasip eder. E, kimin ne hayali varsa Allah'ım Rabbim gönlüne göre herkesin hayalini gerçek etmeyi nasip etsin diyorum inşallah. Benim de hayalim bu ölçüde. E, evet, e, bir de eşimle mesela hayal demişken e, emeklilik hayalimiz de bizim hep şey, e, bir karavan. Aslında karavanla birlikte gezmek daha güzel olur. Yani hiç olmazsa hani otel parası da vermezsiniz. Çoluk çocuk hep birlikte o şekilde de güzel olur da. Tabii ki bir karavan bayağı bir e, yüksek meblağ tutar.
Evet, eşimle hayalimiz de emekli olunca e, hani şöyle diyoruz. Bey, bayan zaten çocuklar evlenecek, yerleşecek, herkes yerini yurdunu bilecek.
Ar-
E, biz de diyoruz karı koca e, bir karavan diyoruz alırız veyahut da artık kiralar mıyız?
Arkadaşlar.
Hani o zaman durum neyi gösterir?
Ama biz de sizle geleceğiz.
E, <laughs> Siz evleneceksiniz, evinize gideceksiniz.
Hayır, ben evlenmem.
Ha, tamam, iyi, neyse seni de taşırız bohça gibi. Ee, evet, hani öyle bir karavanla da eşimle böyle e, nasıl diyeyim yani Türkiye'yi böyle güzelce onunla birlikte de öyle bir gezmek hayalimiz de var. Rabbim inşallah dediğim gibi herkesin hayalini gerçekleştirsin.
Arkadaşlar. Sizden bu oyuncakta var mı abaküsler?
Evet, abaküs. Bu Batuhan'ın abaküsüydü. Yukarıya çıktığımızda buldum yay, şimdi oynuyor onunla.
Sizde de abaküs var mı? Sizde abaküs var mı arkadaşlar?
Evet, olan vardır illaki.
Benim teyzemde vardı herhalde. Var mıydı?
Vardır çünkü Erim abimlerden falan kalma vardır, Bilge ablamlardan.
Bir de böyle tutabiliyor. Değil mi anne?
Evet, öyle konuluyor. Buradan böyle sayıyorsun.
Bir, iki, üç.
<laughs> Evet, güzel bir sohbet oldu herhalde. İnşallah devamını getiririz. Şimdilik görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Like bu.
<laughs> Çünkü video sonu yapmayı unutuyorum hep genelde.
Like bu. Unutmayın, tamam mı? Like bu.
Evet, unutmayın lütfen. Çok teşekkür ediyorum şimdiden hepinize buraya kadar izlediğiniz için. Ee, ama video devam eder herhalde.
Beğenmeyin sakın, like atın. Tamam mı?
Çünkü yemeklerin belki son halini falan gösteririm.
Arkadaşlar sakın beğenmeyin, like atın.
Evet. Beğenmeme yapmayın diyor. Like atın diyor yani. Sakın siz buna basmayın. <laughs> Evet, görüşürüz diyorum. Evet, şimdi közlenmiş patlıcanı da sarımsakladım.
Patlıcan mı?
Evet.
Sevmem.
Közlenmiş patlıcan ve biber. Sarımsaklı yoğurt yaptım. Bir de mayonez sıktım. Şimdi şöyle güzelce karıştırıyoruz. Pilavımız burada. Burada da yemeğimiz. Şimdi biz yemeğe geçiyoruz. Görüşürüz diyorum. Evet, şimdi sütlü kahve keyfi zamanı. Ee, neyde yapacağım? Tencerede yapacağım. Böyle büyük bir tane şeyim vardı. Hani büyük cezve sütlük olur ya. Ondan vardı ama onun sapı kırıldı, öyle gitti. E, ondan da daha zaten hani virüs dolayısıyla pek bir tarafları da gezdiğimiz yok. Zaten gezsem de aklıma gelmiyor çoğusu. <laughs> Unutuyorum, eve gelince geliyor hepsi aklıma. Evet, şimdi böyle tenceremizde sütlü kahvemizi yapacağız inşallah. Önce şöyle kahvesini koyayım. Herkes içiyor zaten, ev ahalisi. Zaten bugün bayağı bir kahve içtim. Sütlü, sütsüz, Nescafe, Türk kahvesi hepsini içtim diyebilirim. Evet, şimdi şekerimi de ilave edeyim. Miray Hanım dedi ben de içeceğim dedi. O da içecekmiş. Evet, şekeri de ilave ettim. Şimdi Evet. Biraz bir şahtan, biraz tek sütten <laughs> artık karışık koyacağız. Bir koydum. Hep unutuyorum, şu sayıları koyuyorum sonra kaç koydum diye böyle tekrar kaç koyduğumu hatırlamaya çalışıyorum. Mesela şekeri koydum ama kaç kaşık koydum bilmiyorum. <laughs> Yani bir litre sütü bir, bir öğünde bitiriyoruz. Evet. Kupayla içeceğim. Ben seviyorum çünkü. Kahveleri de büyük ölçü. E tabi tencere büyük olunca kaşığı da böyle <laughs> oluyor. Evet, ben bunu ocağa koyayım. Bu kaynasın. Bu arada da bu sefer unutmadım kapanışı yapmak için zaten özellikle açtım. Evet, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ya mutfağın ışığı da çok kötü ama bir türlü diyorum ya işte. Aslında Trendyol'dan da aklıma da gelmedi. Ismarlayabilirdim. Şuraya spot. Böyle şeyli spotlar varmış. Yapıştırmalı. Şöyle birkaç tane yapıştırsam en azından böyle bir çekim yaparken aydınlık tutar daha. Ee, sadece bizim mutfak şimdi uzun olduğu için ortaya bir tane koymuşlar göbek olarak. Yani o da sadece ortayı aydınlatıyor. Yani ışık açısından biraz sıkıntı. Ha evet, nerede kalmıştım? <laughs> Buraya kadar izlediğiniz için öncelikle hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalımızı yeni görüp e, bizi izlemeye değer gören herkese de hoş geldiniz diyorum. Ee, YouTube aileme. Ee, iyi ki bizimlesiniz diyorum. Bizimle kalın inşallah. <laughs> Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum. Bay bay. Evet. Miray Legolarla ne yapıyordun? Kendi boyun ha, insan mı yapıyorsun?
İnsan.
Evet, Miray Legolardan insan yapıyor.
Bak bu kafası anne.
Şurada defterler, biraz defterlerle oynuyor. Biraz şöyle şuraya yığdı.
Bitti.
Burada.
Anne önü burası yalnız.
<laughs> Biraz boyama yapıyor. Biraz şey yapıyor.
Falan filan.
Falan filan. <laughs> Falan filan. Öyle gidiyor.
Anne kollarını yapıyorum bak. Anne öne gelsene. Önden çek.
Öyle mi?
Yok. Burası ön tarafı ya.
Ha, öyle mi geleyim? Tamam.
Arkasını çekiyor.
Şöyle dönelim.
Bak önü burası. Bak kolları.
Aa evet, kollarını da yapmış. Çok güzel olmuş anneciğim.
Ayakları.
Çok beğendim.
Gördün mü anne?
Çok güzel olmuş.
Ama gözlerini yapamadım.
Gözleri zaten nasıl yapacaktın ki? Yapamazsın.
Gözlerinin bir tanesini eksiltecektim.
Ne yapacaktın?
Gözlerinin şuradaki kareler oluyor ya minik minik bunlardan.
Evet. Ha.
Onlardan iki tanesini eksiltecektim.
Evet, tekli olsaydı öyle olurdu. Evet, tekli değil ya, onlar çoklu olduğu için. Ama çok güzel olmuş. Evet, kolları şurada, şu da ayakları.
Hani yalnız bu heykel. Dünyanın en büyük heykeli. Burada çit var.
Evet, dünyanın en büyük heykelini benim kızım yaptı, değil mi?
Bak böyle.
Evet, babamız da galiba P U B G'de kaybetti. <laughs>
<laughs>
P U B G'de kaybettik galiba.
Ne oldu? Bir şey demedim ki.
He?
Bir şey demedim ki.
Böyle bir kızacak gibi oldum. Video çektiğimi <laughs> görünce sakinleştin gibi geldi bana.
Anne bak.
<laughs> Evet.
Dünyanın en büyük şeyi bu.
Evet.
Kulesi.
Dünyanın en büyük şeyini yaptı benim kızım. Neydi? Maketi miydi? İnsan maketi.
İnsan makinesi.
Robot.
Evet. Robot.
Anne hani araba robotlar oluyor ya, ona dönüşüyor. İşte ondan.
Hmm.
Evriliyordu az daha yaparken.
Adı ne?
Ne söyleyeyim mi?
<laughs> Söyle bakalım.
Maço.
<laughs> Maço. Ha, maço. Maço erkek mi bu? <laughs> Biz maço erkek sevmeyiz ama.
Neyse.
Maço Esma ama.
<laughs> Ha, ismi maçoymuş. Ama yumuşak yani kendisi, değil mi?
Anne.
Huyu yumuşak.
Evet anne bak bunu tutabilse çok güzel olacak değil mi?
Evet.
Böyle kılıcı bom bom. <laughs> Değil mi?
<laughs> Evet, annesi sürekli Osmanlıydı. Uyanış Büyük Selçuklu derken kılıcı tutabilse oluyor artık. <laughs>